Emre yanıma yaklaşma bir süreliğine. Öldüm Emre. <laughs> Seni
Yanına yaklaşmıyorum.
kaldır kaldır.
Hop.
Oh, geldi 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 geldi. Geldi geldi. Gemiye bindi, gemiye bindi, gemiye bindi. Ağzına sıçayım.
Bak. Öldün.
Hayır lan.
Geldin mi sen?
Ha.
Çok vurdum ona.
Öldü öldü.
Çapıyı kaldır, çapıyı kaldır. Abi, aptal kaçıyor ha.
Dur batabilir. Ha, dur. Go die. <laughs> Go die yazdı. <laughs> Oğlum lootlar gidiyor lan. Solumuzda loot var. Oha! Lan üç dört tane gemi var.
Değil mi sana?
Kaç <laughs> kaç kaç. Emre bunu Emre Allah.
Lan çarpacak sana.
Ne oldu lan?
Bak şimdi.
Hayır hayır hayır.
<laughs>
Oy! Emre kaç. Demeyeceğim. Sağ.
Yak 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 hemen ya.
Allah oyun oyuna drop girdi, ölüyorum. Aaaa!
Ölme ölme.
Öldüm.
Lan.
Ah!
Şunları vursanıza.
Sağ yap, sağ yap, sağ yap.
Aa, acayip.
Hop. Oha. Ama oğlum adayı so oğlum ne yapıyorsunuz?
Bir dakika. Lan sola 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 çevir, sola çevir. Sola çevir, sola.
Lan sen çeviriyorsun. <laughs> Salak ya. Vallahi sağa çevir, sağa çevir, sağa çevir. Sağdan yap, sağdan yap.
Oğlum ben daha yok.
Sağdan yap, sağdan yap. Solda ada var. Sağdan yap.
Var.
Oğlum niye sola çevirdin?
Burak.
Sağa çevir dedik iki ya.
Yirmi
Sol dedin, soldan gidek dedin, sağ dedin.
Lan sol dedim. Sol.
varsa içeyim.
Selam.
Annem white chocolate mocha ice sıvı ezi lunapark yapmıştı onu işte.
<clears throat> Aptal ya. <laughs> Şeylere bomba atıyor ya.
Ne ya?
Hı hı.
Ölüyorum ben. Allah! Bitti çünkü bu adada işimiz. Ya da belki bu <laughs> abi şey geldi. Lan Emre! <laughs>
Hadi kim?
Sesini duydum.
Mutlu yıllar sana.
Buldum. Böyle.
Beyler, beyler yardım edin. Ana, ana, ana beyler, beyler.
Emre.
Aa.
<laughs>
Büyük ihtimalle sol sol üstünden. Allah! Allah!
Bu ne lan? Aa ilk defa görüyorum. Yeni mi geldi bunun?
Bunlar ne
Evet
Alper koşsana.
oğlum?
evet bunlar
Oha!
Oha bu ne?
bun, bunlar bunlar yeni geldi.
<laughs>
Kaç.
Öldürün şunları.
Canını seven kaçsın.
Ah ölüyorum ben.
Ya savaşmazsak kazanamayız beyler.
Ah.
Ananı sikeyim ölüyorum.
Ben o jet koku var.
Kaç kaç. Ben de.
Abi kamera şakasıydı.
Emre.
Ne oluyor lan?
Yes. Emre.
Allah!
E, aa.
Tayfaya kamera şakası. <laughs> Dur bekle Emre geliyor. Sen yapman lazım aslında.
Burası.
Bu ne?
Ha, burası kaldı.
Kaldırdım beyler. Hop. Fake.
Aa, aşağı.
<laughs>
Evet. O bekliyor ya bir de. Ya, ya bak, yapma ya, yapma.
Tamam tamam.
Aa.
Oy manzaraya bak.
Tamam tamam bekliyorum.
Allah belanı versin. Düşünmez sandım.
<laughs> Bacak.
Allah düşünmez sandım. Ondan gittim. Emre kaldır beni.
Geliyorum.
Aa yedek oldum lan. Ben bir daha intihar ediyorum.
Aa neden doğdun lan?
Ağzına sıçayım, ölmedim.
Artı.
Lan Emre atlama, ne yapıyorsun?
Aa ben de.
Ya ne yapıyorsun?
Lan sıkıştım burada. Dur hayır, direkt şey olsun diye.
Atlasana.
Direkt doğunca zaten
Allah ben de düştüm aşağı.
Ya, ya, ya,
Aa ölmedim.
Efecan.
Emre ya.
Efecan.
Tamam.
Ne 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 ne.
Böyle, böyle beklesene de geliyorum.
<laughs> Çok güzel döndün lan Xbox şeyi koluyla oynadığın için. Yani böyle...
Yavaş yavaş dönüyor ya.
<laughs> Evet. Yani şöyle dönmedin abi.
Aa ben.
Bak böyle dönmedin.
Emre de bir gelemedi ha.
<laughs> Harbiden ikinci defa düştüm.
Aa aşağı düştüm.
Allah belamı <laughs> versin.
Ya Batu ya. Ya, ya.
Abi.
Yeter yeter yeter.
Salak ya. <laughs> Kendisi öte öbür taraf. <laughs> Emre iki yüz I Q'nu kullanıyorsun bugün.
Veletlere bak.
Ah be.
Bak.
Ay.
<laughs>
Bak.
Kendisi.
Ya bak gel.
Bir de ben seni.
Abi.
Tamam hadi gidelim. Lan Emre ne yapıyorsun oğlum?
Ya abi ya.
Öl... <laughs>
Aa ama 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 sen ölmüştün.
Let's go.
Oğlum canın azsa atla dedim ya Efecan'a, dinlemiyor musun?
<laughs>
Ya.
Nasıl ya?